Şimdi Yusuf Aleyhisselam peygamber miydi? Peygamberdi. Kimin devletinde Hazine Bakanlığı yaptı? Kafir bir devletin yanında yaptı, içinde yaptı bunu. Efendim bunu söyleyince de Yusuf Aleyhisselam şeriatla hükmediyordu diye. Nereden ispatladın bunu bana? Ayet yok ki öyle bir şeyde. Halbuki ayette diyor ki, bak diyor ki ayette, kezalike kidna li Yusufe ma kana li ya'hude ahahu. Eğer ki biz ona öğrettik ki, Yakup Aleyhisselam'ın şeriatından öğrettik ki, yoksa diyor kralın hükmüne göre onu alamayacaktı kardeşini diyor. Bak kralın hükmüyle hükmediyormuş adam. Kralın hükmüyle hükmediyormuş. Biz ona diyor kardeşini alsın diye Yakup'un kanununu öğrettik. Ayet açık.
Kimileri Yusuf Aleyhisselam'ın İc'alni ala hazainil ardı ifadesini şöyle anlamaya çalışmışlar. Sanki Allah'ın elçisi Yusuf Aleyhisselam'ın hükümdardan bir hazine müsteşarlığı veya bir maliye bakanlığını istediğini iddia etmeye çalışmışlar. Sanki bir peygamberi bir küfür sisteminin yedek parçası, dolgu maddesi yapmaya çalışanlar olmuş. Kendi durumlarına delil çıkarmaya çalışanlar böyle anlamışlar. Halbuki bir peygamberin böyle bir göreve talip olması asla düşünülemez. Yani ey Melik, sen küfrüne devam et. Sen küfür yasalarını uygulamaya devam et. Bana da hazine müsteşarlığını ya da maliye bakanlığını ver. Ben hafiz ve alimim. Ben güvenilir birisiyim. Çalmayı çırpmayı bilmem. Ben bilen birisiyim. Ekonomiyi çok iyi bilen birisiyim. Senin hazineni ağzına barabar altınla doldurayım. Sen de yoluna devam et diyecek bir peygamber, bir küfür devletinin dolgu maddesi olacak bir peygamber için böyle bir şeyi düşünmek asla mümkün değildir. Halbuki ileride gelecek 72. ayette kendisine Melik diyecek Rabbimiz. Yine hemen bundan sonraki ayette gelecek arşından, tahtından, o tahta oturduğundan söz edilecek. Babası ve annesi Mısır'a hicret edince babasını ve annesini o tahtına, arşına çıkardığından söz edilecek. Yine hemen bundan sonraki ayeti kerimede de böylece biz Yusuf'a iktidar verdik. Artık ülkenin her tarafında dilediği gibi tasarruf hakkına sahip kıldık buyuracak Rabbimiz. Değilse bir peygamberin nefesini, gücünü, kuvvetini, Allah bilgisini bir kafir devletin güçlenmesine harcaması kesinlikle düşünülemez.
Çünkü Yusuf Aleyhisselam surenin önceki ayetlerinde geçti, hapisteyken inil hukmu illa lillah dememiş miydi? Hakimiyet sadece Allah'ın dememiş miydi? Yani böyle hapisteyken farklı, çıkınca farklı davranan birisi peygamber olabilir miydi? Hayır, hayır. Bu bir peygambere yapılabilecek en büyük bir iftiradır.